Herkese selam. Yeni kelimelerimize bakalım. Birinci kelimemiz pose. She loves to pose for photographs in front of her fabulous house. O muhteşem evinin önünde fotoğraf çektirmek için poz vermeyi sever. The events pose a threat to stability in the region. Olaylar bölgedeki istikrara tehdit oluşturuyordu. Focus. Odaklanmak. It was difficult to focus the camera on the flowers as it was so small. Kamera küçük çiçeğe odaklanmak zordu çünkü çok küçüktü. We should focus our attention on the most important issues. Dikkatimizi en önemli konulara odaklamalıyız. Confirm, onaylamak. I called the airline and confirmed my reservation. Havayolu şirketini arayıp rezervasyonumu onaylattım. The data confirmed my hypothesis that animal lovers enjoy better health. Veriler hayvanseverlerin daha iyi bir sağlığa sahip olduğu hipotezini doğruladı. Generate. The power plant generates electricity for the whole region. Elektrik santrali tüm bölge için elektrik üretiyor. This issue always generates a great deal of debate among academics. Bu konu her zaman akademisyenler arasında büyük tartışmalara neden oldu. Identify. The murderer was identified from fingerprints discovered at the scene. Katil olay yerinde bulunan parmak izlerinden tanımlandı. In this theory of history, progress is closely identified with technology. Bu tarih teorisinde ilerleme teknoloji ile yakından ilişkilendirilir. Nature. She became interested in nature conservation. Doğa korumasıyla ilgilenmeye başladı. The first lecture in the series was on the nature of human communication. Dizi içindeki ilk ders insan iletişiminin doğası hakkındaydı. Character. Jim's a very interesting character. I hope you meet him. Jim çok ilginç bir kişilik. Onunla tanışmanı umuyorum. The book attempts to explain the fundamental character of social life. Kitap sosyal hayatın temel karakterini açıklamaya çalışıyor. Turn. I saw her turn to her husband and whisper something in his ear. Onun kocasına döndüğünü ve kulağına bir şeyler fısıldadığını gördüm. Let's now turn to the subject of town planning. Şimdi şehir planlaması konusuna dönelim. Underline. He always underlines every new word when he is reading. Okurken her yeni kelimenin altını çizer. The study underlined the fact that very little research exists. Çalışma çok az araştırma olduğuna dair gerçeğin altını çizdi.
Solid. The liquid became solid as the temperature was lowered. Sıvı sıcaklık düşürüldükçe katılaştı. The study lacks solid evidence and therefore its conclusions are doubtful. Çalışma sağlam kanıtlardan yoksun ve bu yüzden sonuçları şüpheli. The book is primarily concerned with the problem of policing the internet. Kitap esas olarak internetin denetim sorunu ile ilgileniyor. Almost every school in the country has reported problems with the new system. İlçedeki neredeyse her okul yeni sistemle ilgili sorunlar bildirdi. The work of the institute is not solely devoted to cancer research. Enstitünün çalışmaları sadece kanser araştırmalarına adanmamıştır. Fundamentally, we believe we have demonstrated a significant link between the two events. Temelde iki olay arasında önemli bir bağlantı gösterdiğimize inanıyoruz. We attempt to find a new method of understanding the data. Verileri anlamak için yeni bir yöntem bulmaya çalıştık. The study is an excellent example of the way sociologists collect their data. Bu çalışma sosyologların verilerini toplama biçimlerinin mükemmel bir örneğidir. The study is a highly accurate illustration of the new way corporations keep control of their markets. Çalışma şirketlerin pazarlarını nasıl kontrol altında tuttuklarının son derece doğru bir tasviridir. There is no possibility that London can be compared to Sydney as a place to live and work. Londra'nın yaşamak ve çalışmak için Sydney ile karşılaştırılma olasılığı yoktur. She wrote an article on the subject of class. Sınıf konusu üzerine bir makale yazdı. The theme of the poem is emigration. Şiirin teması göç. The students were given a list of essay topics. Öğrencilere bir deneme konusu listesi verildi. There was a lively debate on the issue of globalization in the seminar yesterday. Dün seminerde küreselleşme konusu üzerinde canlı bir tartışma vardı. Political theory is a popular undergraduate subject. Siyaset teorisi popüler bir lisans konusudur. Einstein's theory of gravitation has been questioned recently. Einstein'ın yerçekimi teorisi son zamanlarda sorgulandı. The model of climate change presented in the Stern Review seems to be becoming a reality. Stern incelemesinde sunulan iklim değişikliği modeli gerçek olmaya başlıyor gibi görünüyor. The model of climate change presented in the Stern Review seems to be becoming a reality. Stern incelemesinde sunulan iklim değişikliği modeli gerçek olmaya başlıyor gibi görünüyor. The book is called The Nature of Intelligence. Kitabın adı Zekanın Doğası. Human behavior is based on the principle of least effort. İnsan davranışı en az çaba prensibine dayanır. Repetition is an important aspect of speech development in children. Tekrar çocuklarda konuşma gelişiminin önemli bir yönüdür. Automatic backup is a feature of the new software. Otomatik yedekleme yeni yazılımın bir özelliğidir. The political motives for the government's actions are beyond the scope of this essay. Hükümetin eylemlerinin siyasi nedenleri bu makalenin kapsamının ötesindedir.
The study revealed a pattern of results which could be interpreted in either of two ways. Araştırma iki farklı şekilde yorumlanabilecek bir sonuçlar modeli ortaya koydu. During 2005, the number of violent attacks increased to an alarming degree. 2005 yılı boyunca şiddet içeren saldırıların sayısı endişe verici bir düzeye yükseldi. Microorganism to water, their guidance and identification. Mikroorganizmalar suya, onların yönlendirilmesi ve tanımlanması. Renewable energy, a critical assessment of recent research. Yenilenebilir enerji son araştırmaların eleştirel bir değerlendirmesidir. The case for change, rethinking teacher education towards a new approach. Değişim için durum, öğretmen eğitimini yeniden düşünmek yeni bir yaklaşıma doğru. Perspectives and Ecological Management, a Study of Public Awareness of River Pollution. Ekolojik yönetim üzerine bakış açıları, nehir kirliliği hakkında halkın farkındalığına dair bir çalışma. Citizens' Views on Healthcare Systems in the European Union. Avrupa Birliği'nde sağlık sistemleri üzerine vatandaşların görüşleri. Epidemiological Research into Asthma and Allergic Disease, Establishing a Standardized Methodology. Astım ve alerjik hastalıklar üzerine epidemiolojik araştırma, standartlaşmış bir metodoloji oluşturma. Importance, bir şeyin önemini belirleme yeteneği. Ability to establish the identity of something, bir şeyin kimliğini belirleme yeteneği. Judgment of the amount, value, quality or importance of, miktarın, değerin, kalitenin veya önemin yargılanması. Arguments, facts and reasons in support of or against something. Bir şeyi desteklemek ve ona karşı çıkmak için öne sürülen argümanlar, gerçekler ve sebepler. Way of considering something. Bir şeyin değerlendirme şekli. Different, particular or individual ways of considering something. Bir şeyi değerlendirmek için farklı özel veya bireysel yollar. Having special interest in or experience of something and so being well informed. Bir konuda özel ilgi veya deneyime sahip olmak, bu nedenle iyi bilgilendirilmiş olmak. Research is often also used with preposition. Araştırma genellikle üzerine edatıyla birlikte kullanılır. A system of ways of studying something. Bir şeyi incelemenin yollarına dair bir sistem. Environmental issues should be at the top of today's political agenda. Çevresel meseleler günümüzün siyasi gündeminde en üst sırada olmalıdır. In the exam, students had to choose their subjects from a choice of 10 essay subjects. Sınavda öğrenciler 10 deneme konusundan seçim yaparak kendi konularını belirlemek zorundadırlar. There are still people who are reluctant to accept Darwin's theory of evolution. Evrim üzerine Darwin teorisini kabul etmekte isteksiz olan insanlar hala var. The professor decided to take moral courage as the theme for his inaugural